Efendim. Efendim. Size yalvarıyorum. Lütfen onu bağışlayın, bu töreni yapmayın. Siz benim tek umudumsunuz hanımefendi.
Biz olmasak senin evinde tuz bile yoktu adam. Buraya gelmiş bir de neler söylüyorsun, he? Sen kızını bize verdin. O parayı harcadın, bir de karşıma geçmiş yalvarıyorsun.
Hey Rameş! Söyle bakalım, sen bunun için bizden ne kadar aldın araya?
Hanımefendi. Beş, beş teneke tereyağı ve iki de keçi. Nakit, nakit olarak da elli bin rupi. Bir de karyola efendim. Ve iki de yatak. <laughs>
Onun kızını kim aldı Rameş?
Benim arkadaşım aldı.
Böyle olması kaçınılmaz. Sana arkadaşlarınla iş yapmamanı söylemiştim. En başından yanlış olmuş. O Hariya'nın tek kızı Rameş değil mi? Ona beş yerine tam on teneke vermen gerekiyordu. İşe yaramaz iki oğlu beş tenekeyi bir yılda bitirir. Bir şey daha. Tereyağı, iki tane keçi ve bir yatak. Bu iyi bir anlaşma Arya. Mutlu olmalısın.
Hanımefendi, bana acıyın, hayatım cehenneme dönecek. Lütfen bu töreni durdurun hanımefendi.
Yoksa sen bu köyde yaşamıyor musun? Biliyorsun ki bu gelenek yüzyıllardır var.
Lütfen benim kızımı kurtarın. Ya o sizin kızınız olsaydı?
Hey Arya! Seni aptal! Bir daha böyle bir şey söylersen dilini kökünden keserim. Ona göre. Burası bizim evimiz. Durga Zengin. Unutma, sizin kızlarınızı sadece evlendiriyoruz, satmıyoruz. Karşıma geçip yalvarmalarından sıkıldım artık. Anladın mı? Hadi şimdi kaybol. Sen kızını isteyerek bilerek verdin. Buradan hemen gitmezsen seni pazarda satarım.
Dışarı at onu hadi. Çabuk hadi.
Hayır hanımefendi, lütfen acıyın bana lütfen.
Kalk ayağa hadi. Kalk.
O benim kızım, lütfen.
Yürü.
Hey Mahua, bu kına çok güzel olmuş.
Neden daha önce söylemedin? Yakışıklı prensin seni götürecek. Hı? <laughs> Ama ben bir şey anlamadım. Neden bu törene hızma çıkarma töreni diyorlar?
Neden durdun? Devam etsene.
Şimdi damadın adını söyle bana. Baş harfini yazayım.
Hayır, önemli değil. Buna hiç gerek yok.
Ay, hemen de kızardı. Adını yazmayayım mı? Hı?
Sen onu boş ver. Asıl kendinden bahset. Senin aklında nasıl biri var Mahua? Sen nasıl bir eş istiyorsun?
Hey, geleni gördün mü?
Ne olursa olsun onu bulamayacağımı biliyorum. Çünkü bugünlerde tüm erkekler çok işe yaramaz. Nezaketten yoksunlar.
Ne bekliyorsunuz? Yardım etsenize.
Efendim. Efendim.
Siz iyi misiniz?
Hey bunak! Arabanın önüne niye atlıyorsun?
Karşında yaşlı bir adam olduğunu unutma sakın. Eğer ona bir daha kötü davranırsan seni ineklerin ahırına kilitlerim. Günlerce onlarla birlikte yaşamak zorunda kalırsın.
Bağışlayın efendim.
Efendim.
Dinle beni. Sen iyi misin ha? Neye bakıyorsun? Kaybol.
Peki efendim.
İyi misin? Yaralanmadın değil mi?
Hayır, bir sorun yok. Hanımefendinin yanına geldim. Onunla biraz konuştuk. Benimle ilgilendi.
Hadi şimdi boş ver bunları. Seni evine götür.
Hayır, olmaz efendim. Kendi başıma giderim.
Elbette gidersin ama bu arabayı daha yeni aldım ben. Bir tur atıp seni evine bırakayım. Hadi benimle gel.
Çiki, gelsene. Ne oldu öyle? Hadi gel.
Mahua, bu hızmayı Çiki'ye tak.
Çiki, Çiki, ne oldu sana? Neden böyle ağlıyorsun? Lütfen bir şey söyle. Yoksa baban seni zorla mı evlendiriyor?
Sen gerçekten çok masumsun Mahua. Burada neler olup bittiğini görmüyor musun? Bu bir düğün değil. Hızma çıkarma töreni. Bunun ne demek olduğunu biliyor musun? Bilmiyorsun. Ben küçükken...
Baban geldi Çiki.
Ba- baba!
Çiki!
Mahua, gitme.
Hala neler oluyor? Sen neden beni durduruyorsun? Ve Çiki neden öyle söyledi? Hızma töreni de ne? Anlat bana hala.
Eğer sana söylersen başın belaya girer. Bekle ve gör. Çok yakında göreceksin.
Baba ne, ne, ne dedi? Baba, lütfen beni gönderme baba. Sana yalvarıyorum. Lütfen baba, lütfen gönderme beni.
Elimden bir şey gelmiyor kızım.
Baba.
Hey amca. Demek kızın Çiki evleniyor. Amca al bunu. Bu da benden. Tebrik ederim.
Şey, üzgünüm efendim. Yeni aldığınız araba kirlendi.
Bırak amca, sorun değil. Ne yapıyorsun? Bu kötü bir şey değil. Sadece gelinin kınası. Sen merak etme. Git ve törenini yap. Amcam neden burada?
Arya. Hadi. Damat hazır mısın?
Ama ama bu Bay Deraç. O adam evli. Ama üstelik bir de kızı var.
Hadi dostum Deraç. Ne dersin, başlayalım mı? <laughs> Gidelim hadi. Evet dostlarım. elli bin rupi nakit, iki tane keçi, on teneke yağ, dört tane yatak, iki tane karyola. Harya'nın kızı Çiki'nin hızma çıkarma töreni bitmiştir artık.
Yaşa!
Harya'nın kızı Çiki bundan böyle değerli arkadaşım Derac'ın karısıdır.
Bu, bunlar, bunlar ne, ne demek hala?
Hızma çıkarma töreni. Bu gelenek yıllardır devam ediyor. Bunun nedeni kötü kaderimiz ve yoksulluk içinde geçen hayatlarımızdır. Hariya kızını verdi. Ama o çok çaresizdi. Aslına bakarsan bu tören bir nevi iyi. Çünkü Ciki'nin Ciki'nin ailesine para verecekler. Ve onlar artık bir sıkıntı çekmeyecekler. Ciki yaşlı bir adama gelin oldu. Ama giderken de tüm ailesini kurtardı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.